Azra Otel. Muhteşem bir otelde tatil yapmak artık hayal değil. Olimpos ve Toros dağlarına bakarak, denizin kokusunu doyasıya içinize çekerek, iliklerinize kadar dinlenmeye var mısınız?
Efendim sabah saatlerinde Antalya'ya geldim. Azra Resort'e kavuştum. Odada otururken neden oturuyorum dedim ya. Bu güzel oteli biraz gezeyim. Bakalım sakinlerimiz ne yapıyorlarmış.
Bir mesajla burayı buldum ben.
Hiç böyle bir manzarada karşılaşacağımı hayal bile etmemiştim.
Burada çalışanlara falan ne kadar teşekkür etsek az yani.
Çok memnunuz, çok güzel geçiyor.
Eğlenebiliyor musunuz?
Çılgınlar gibi eğleniyoruz.
<laughs> Burası nasıl buldunuz?
Burası çok güzel ya, muhteşem.
Her şey dahil sistemiyle zengin açık büfesinde sabah, öğle ve akşam yemekleri damak tadınıza uygun lezzetler sunmaktadır. Azra Resort Otel'de nereye baksanız yeşil, nereye baksanız pırıl pırıl ışıldayan bir deniz.
Çocuk parkı da var.
Çocuk parkı da var. Çocuklar için süper.
Siz aktiviteleri nasıl buldunuz?
Süper bulduk. Park
Böyle biraz böyle sportmen gördüm sizi böyle hani.
Yani hepsinden eğlendik. Yani gerçekten süper.
Başka otellere de gittik bundan önce. Azra Resort'tan biz memnunuz açıkçası.
Ben ilk defa geldim. İslami Otel konseptine çevirene çok teşekkür ediyorum. Tabiat çok harika.
Denize sıfır olan Azra Resort Otel, bölgenin en büyük iskelesine sahipken, tertemiz denizi mavi bayrak ödülüne sahip. Hanımların kumsalda rahat rahat güneşlenmeleri için plajımızda özel bir bölüm yer alırken, otelimizde de bay ve bayanların ayrı ayrı kullanabilecekleri kaydıraklı havuzlarımız da mevcut.
Ama bayanların tarafını gerçekten çok büyük tutmuşlar. Ben ilk defa bu kadar bayanlara ait bir yer gördüm. Onu bayağı bir takdir ettim ve arkadaşıma da anlattım. Normalde hiç bu kadar uzun kalmam bir havuz başında ama inanın sabah 12'de giriyoruz, 6'da çıkıyoruz. Hiç dışarı çıkmadan yani gerçekten. O yüzden takdire şayandır bence yani.
Bayanlar ve erkekler için planlanmış lüks spa alanlarımızda misafirlerimiz keyifli dakikalar geçirirken gün boyu birbirinden eğlenceli animasyonlar, akşam eğlenceleri ve konserler tatilinizi renklendirecektir.
Güler yüz her zaman önemlidir. Zaten mekan yani gerçekten çok güzel. Ben internetten de bayağı bir bayıldım. Dedik gidelim seneye de inşallah düşünüyorum.
İnternette gördüğünüz resimlerle bazen aslı uymuyor.
Uymuyor.
Buradaki durum nedir?
Bambaşka, daha güzel yani.
Öyle mi? <laughs>
Bayıldım yani. Oteli çok hoşuma gitti. Her sene de gelmeyi düşünüyoruz Arthur Bey abi. İnanılmaz güzel yemekleri.
Kuzu var mı?
Kuzu da var abi, balık da var.
Çok eğlendik gerçekten. Çocuklar için küçük kardeşim var. Çocuklar için etkinlikler oluyor. Çalışanları gerçekten çok iyi, çok güler yüzlü. Bunlar bizim aradığımız özelliklerdi.
Benzersiz heyecanları yaşayacağınız bir tatil sizi bekliyor. Ayrıntılı bilgi için telefon 0242 277 0138 www.azraresort.com.